Selamünaleyküm kıymetli izleyenler. Bugün 10 Ocak. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1863. Dünyanın ilk metrosu olan Londra metrosunun Metropolitan adı verilen ilk hattı açıldı. 1919. İngilizler Bağdat'ı işgal etti. 1920. Milletler Cemiyeti kuruldu. ABD cemiyete katılmadı. 1945. Anayasa dilinde yeni Türkçe kelimelerin kullanılması kabul edildi. Yeni rejim Osmanlı Devleti'nin son bir asrına damga vuran anayasacılık deneyimini bir tarafa attı. Ceza kanunlarını, ticaret kanunlarını, sözde medeni hukuk dedikleri aile hukukunu batıdan aldı. 1947 Demokrat Parti'nin 1. Kongresinde Hürriyet Misakı kabul edildi. 1984 Kürtaj yasal hale geldi. Bizim cahiliye düzeninin kız çocuklarının diri diri gömülmelerini meşru hale getirmesini kanıksayamadığımız gibi gelecekteki insanlarda hali hazırdaki dünya düzeninin kürtaj cinayetini meşru kabul etmesine anlam veremeyeceklerdir. 1987 Adana'da Cumhurbaşkanı Evren'in de katıldığı rektörler düzeyindeki toplantıda başörtüsünün kesinlikle yasaklanmasına dair karar alındı. 2006 İran'ın nükleer programı uluslararası krize yol açtı. Tahran atom bombası sahibi olmak istediği iddialarını reddederken nükleer programın sivil olduğunu ve bu programı geliştirmeye devam edeceğini açıkladı. 2012 Ankara 12. Ağır Ceza Mahkemesi 12 Eylül askeri darbesine ilişkin dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren ile emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın şüpheli olarak yer aldığı iddianameyi kabul etti. 2013 Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Filistin'deki uzlaşı zemini için El Fetih lideri Mahmut Abbas ve Halit Meşal ile ayrı ayrı görüştü. Görüşmede Filistin sorununun çözümü ve bölünmüşlüğün aşılması konuları ele alındı. 2018 Fransa'da bir belediye başkanı okul kantinlerinde içinde domuz eti bulunan menüleri zorunlu hale getirdi. Uygulama tepki çekti. 2020 ABD Temsilciler Meclisi'nden Trump'ın askeri yetkilerine sınırlama getirildi. Vietnam Savaşı'ndan ders alınarak kabul edilen 1973 tarihli Savaş Yetki Yasası, ABD başkanlarının büyük çaplı çatışmalara girmelerini engellemeyi amaçlıyor.